Selamlar arkadaşlar. Hiç doğuran ekmek gördünüz mü bilmiyorum ama ben şu anda evde kendim besliyorum bu ekmeği. Yani artık ekmeğimiz doğuruyor. Küçük yavrusu doğmak üzere. Daha küçük küçük şeyler de var. Kolları da var. Ne güzel oynaya oynaya geliyor. Bu pahalılıkta ekmek almak bayağı bir zor oldu. Artık ben doğuran ekmek satın alıyorum. Marketlerde doğuran ekmek satın almak daha doğrudur. Bu 3 gün sonra doğuracak. 2 günde beklersek bunun kadar olacaktır. Tabii ki bu sürekli doğuruyor. Bildiğiniz gibi değil. Yani sadece bir tane yavru değil. Sürekli doğuran ekmek. Ve taptaze gördüğünüz üzere günlük. 3 güne bir doğurur. 3 güne bir doğurur. Artık ekmek alma derdine son veriyoruz. Siz de doğuran ekmek alın. Siz de cebinizi koruyun. Hoşça kalın.